Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan sekizinci sınıf matematikler için birinci dönem ikinci sınav örnek sorular senaryo üçü çözeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yapmayı planlanan ortak sınavlar için örnek senaryolar yayınlanıyor. Arkadaşlar ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm dönemlerin, tüm sınavların, tüm senaryoları o oynatma listesinde sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Daha fazlası için arkadaşlar ben yine oynatma listelerini buralara koyacağım. Çalışma defteri var biliyorsunuz, çalışma kitabı var, kazanım kavramalar var, L G S çalışma kitabı var, e, aylık örnek sorular. Onları da arkadaşlar bu videolarını, e, oynatma listelerini burada bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki sevgili arkadaşlar. Eksi diyor, eksi falan demiyor. Şimşek uydurma. Arkadaşlar bunu senaryo bir, birinci soruda çözmüştük. Orayı da dinlersiniz. Dinlemek isteyen arkadaşlarım. Bak burada da yapalım. yüz yirmi sekizi nasıl yazacağız sevgili arkadaşlar? iki üzeri yedidir. Neden olduklarını hep söyledim. Bu üzeri eksi iki. Bu arkadaş üç üzeri beş. Bölü. otuz altı dediğin şey altının karesidir. altının karesinin eksi dördüncü kuvvetini yazarsan altı üzeri eksi sekiz yapar. Burası da budur. Bak yukarıda tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Topla bunları. yedi ile eksi ikiyi. iki üzeri beş, üç üzeri beş, altı üzeri eksi sekiz. Bu sefer üstler aynıysa tabanları çarp. altı üzeri beş bölü altı üzeri eksi sekiz. Anlaştık değil mi bu arada arkadaşlar? Tabanlar aynı değilse üstler aynıdır. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Yani iki çarpı üç üzeri beş yazarsın. altı üzeri beş. Bölüm halinde ne yapıyorduk? altı üzeri beş. Üstleri bu sefer birbirinden çıkartıyor idik. altı üzeri beş eksi eksi artı oldu. altı üzeri on üç. Mevzu kapanmıştır. iki numara. Kök yirmi sayısının hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu bulunuz. Arkadaşlar bunun için sayı doğrusuna bakmamız yeterli. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye gidersen. Arkadaşlar köklü ifade edecek olursam sıfır kök sıfır olarak söylenebilir. bir kök bir, iki kök dört, üç kök dokuz, dört kök on altı, beş kök yirmi beş. Öyle değil mi? Bunların ederi zaten bu. E sevgili arkadaşlar kök yirmiyi al burada nereye koyarsın? Aha da buraya koyarsın değil mi? on altı ile yirmi beş arasındadır. Yani kök yirmi kök yirmi beş ile kök on altı arasındadır. Dolayısıyla dört ile beş arasındadır sevgili kök yirmi. Mevzu kapanmıştır.
üç numara. Aşağıdaki şemalarda kutularda yazan sayılara dairelerdeki işlemler uygulanarak K ve L sayıları elde edilecektir. Çarp çarp. K bölü L nedir? Arkadaşlar bak K'yi L'ye böleceğim. Şimdi K sayısını yazalım gelin. Yani K bölü L'ye bakacağım. K sayısı iki kök beş çarpı üç kök iki. Bölü, dur dur sakin ol. Ben sana bir şey göstereceğim. Ee, L de arkadaşlar yine bunları çarp diyor bana. Kök yirmi çarpı kök iki. Doğru mudur? Doğrudur. Vallahi sevgili arkadaşım ben burada şöyle yapıyorum. Bak kök yirmi dediğin şey şuraya yazalım. dört çarpı beştir biliyorsun. Değil mi? dört kurtardı. iki kök beştir. Hatta ayrı ayrı tekrar ediyorum. iki kök beş çarpı üç kök iki bölü iki kök beş oldu bu arkadaş. Bu da kök iki. Bak niye çarpmamakta ısrarla e, ısrar ediyorum? Sevgili arkadaşlar bir yerde herkes çarpım ve bölüm halindeyse ben çarpmakta acele etmem. Çünkü bak sadeleşme var mı? Var. iki kök beş iki kök beş sadeleşti. Kök iki kök iki. Çünkü çarpım halinde sadeleşti. Payda da bir kaldı. Ahanda cevabım üçmüş. Sen bu soruyu arzu edersen şöyle de çözebilirdin. Bununla bunu çarpardın. Çarpalım. altı kök on. Doğru. Bununla bunu çarp kök kırk. Değil mi? Aynı kök içinde. altı kök on bölü kök kırk. Kök kırk da dört çarpı on biliyorsun. altı kök on bölü dördü kurtar iki kök on olurdu. Bunlar sadeleşir. altı bölü iki gene üç bulurdun. Ama ben ne zaman ki bir yerde herkes çarpım bölüm halinde acele etmem. Acele etmem ki kendimi yormam. Matematikçiler akıllı insanlar olur arkadaşlar. Kendisini pek yormaz. Kibarca söyledim, sen anladın değil mi? Evet, dört numarayla devam edelim. dört numara gelsinler lütfen. Tabi bulabilirsek. Nereye koydum acaba ben onu? Gel buraya. Aa, inanmıyorum. Buradaymış, tamam. Ortalığı dağıttık iyi mi? Arkadaşlar dört numarada şöyle sesleniyor. üç kök yedi eksi kök yirmi sekiz artı iki kök altmış işlemimizin sonucu nedir? Sevgili arkadaşlar yirmi sekizi algoritmayı göstereyim. Daha başka diğer metodu da göstereceğim. ikiye böldüm on dört, ikiye böldüm yedi, yediye böldüm bir. Bak iki iki kendini kurtarıyor. Bu arkadaş üç kök yedi. Sen ne zaman bir toplama çıkarma işlemi görsen köklü sayılarda A kök B şeklinde yazarsın.
yirmi kök yirmi sekiz yerine artık ne yazacağız arkadaşlar? Hop. iki kök yedi yazacağız. Eksi iki kök yedi. Şimdi diğerini de şöyle göstereyim. Artı iki çarpı. Benim asıl sevdiğim metot budur. Arkadaşlar altmış üçü tam kare bir sayının çarpımı olarak yazacağım. dokuz çarpı yedi. He, bak dokuz kendini kurtarıyor dışarıya. Kaç? üç olarak. Bununla bunu da çarpacağım. altı kök yedi oldu. Gördün mü? Güzel. Burada eksi iki kök yedi var. Burada da üç kök yedi var. üç tane kök yedi. Eksi iki tane kök yedi. bir tane kök yedi yapar. Bu bir tane kök yedi ile de altı tane kök yediyi toplasam yedi tane kök yedi yapar. Mevzu kapanmıştır. Birinci testte ben yine bunları çözmüştüm. Yine uzun uzun anlatmıştım sevgili arkadaşım. Oradaki anlatımıma da bak. Senaryo bir üçte. Orada da ekstra laflar ettim. beş numara. Bak beş numara da çok tanıdık sevgili arkadaşlar. beş numara da yine senaryo birin dördüncü sorusuymuş. Bunu da yapalım. Çarpma işlemi tablosu verilmiş, A, B, C, D değerlerini bularak bu değerlerin doğal sayı olanlarını yazın. Arkadaşlar bu tablo nasıl bir şey? Bak A sayısını elde etmek için şu iki arkadaşı çarpacağım. A sayısı iki kök iki çarpı kök ikidir. iki kaldı, bak bir ile çarpıldı. Kök iki ile kök ikiyi çarpsam aynı kök içinde kök dört de olur. Kök dört rasyonel bir sayıdır. Çünkü karekökü vardır. ikidir. iki kere iki dörttür. Bu nasıl bir sayıdır arkadaşlar? Doğal sayı. Bu geçti sınıfı A. B'ye geldik. B sayısı arkadaşlar işte bu iki sayının çarpımı, satır ve sütunda karşılaşanlar. beş kök üç ile kök ikiyi çarpıyorum. beş kök altı oluyor. Bu arkadaş da böyle. Bu nasıl bir sayı arkadaşlar? İrrasyonel sayı. Bunu e, testin sonuna doğru yine e, antrenman yapacağız. C. C için arkadaşlar burasıyla burayı çarpıyorum. Yani iki kök iki ile kök üçü çarpıyorum. Yine iki köklüleri çarpıyorum. Aynı kök içinde kök altı oluyor. Kök altı tam kare olmadığı için hayatının sonuna kadar burada kalıyor bu arkadaş. Hop. Bu arkadaş da irrasyonel sayı çıktı. Diyarbakır'a bakıyorum D'ye. D için de arkadaşlar burayla burayı çarpıyorum. Bu sütun bu satır. beş kök üç ile kök üçü çarpıyorum. beş çarpı kök üç kök üç. Hop kök dokuz. E, kök dokuz böyle durmaz. Kaçtır bu? üçtür. üç kere beş on beş. Bu da gene bir doğal sayıdır. Mevzu kapanmıştır arkadaşlar. A ve D el ele verip bu sorunun cevabını oluştururlar. altı numarayla devam etmek hakkımızdır. Bak ha, rasyonel sayı, irrasyonel sayı. Aşağıda üzerinde gerçek sayıların yazıldığı olduğu sayılar verilmiştir. Gerçek sayılar.
Kök sekiz sıfır tam iki devrediyor. Pi sayısı kök seksen bir eksi kök üç. Bu kartlarda yazan sayılardan rasyonel olanları ve irrasyonel olanları belirleyerek aşağıdaki üzerinde rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar uygun şekilde yazın. Arkadaşlar rasyonel sayı demek şudur. Eğer sen bir sayıyı şöyle bölüm halinde yazabiliyorsan şu arkadaş tam sayı, bu arkadaş da tam sayı olacak. Yani bir tam sayının bir tam sayıya bölünmüş hali şeklinde yazabiliyorsan biz bunlara rasyonel sayı diyoruz. Örneğin mesela sıfır tam onda iki. sıfır tam onda iki devrediyor. Biz bunları öğrendik değil mi? Devreden sayıları böyle bölüm halinde yazabiliyorduk. Doğrudur. Arkadaşlar kök seksen bir. E, kök seksen bir nedir? E, kendileri dokuzdur. Yani dokuz demek dururken kök seksen bir demek biraz dolaylı konuşmuş olur, oluruz. Kök seksen bir dokuzdur. Öğretmenim böyle yazamadık. Olur mu? Bak dokuz bölü bir yazabiliyoruz. Hatta ben bunu on sekiz bölü iki de yazabilirim. Bak dokuzu böyle yazabilirim. Bu da rasyoneldir. Oysa arkadaşlar bak kök sekiz, kök sekizi asla ve asla böyle a bölü b şeklinde yazamıyoruz. Şimdi sıkı dur. Dünyanın en meşhur, dünyanın en meşhur sayısı pi sayısı da irrasyoneldir. Bir de kaderin garip bir cilvesini söyleyeyim arkadaşlar. Rasyonel akla yatkın demektir kabaca. İrrasyonel akla yatkın olmayan demek. Yani akılcı değil demektir. Dünyanın en meşhur sayısının akla yatkın olmaması da garip bir tesadüftür deyip bu nüktemi de yapayım. yedi numara neredesin bağım? Çağırdık bakalım gelecek mi? Çağrımıza kulak verecek mi? Verme mi? Geldi yedi numara. Diyor ki Ali, Mehmet, Hasan. Bunu da çözmüştük arkadaşlar. Ben hatırlıyorum. Hatta şurada da gösterivereyim ben sana onu. Nerede acaba? Ali, Mehmet, Hasan. Ana yok burada. Neyse. Yeniden hesaplarız. Senaryo üç. Renklerine göre aşağıdaki sütun grafiği verilmiştir. Buna göre Ali ile Hasan'ın bilye sayılarının toplamı Mehmet'in toplam bilye sayısından kaç fazladır? Arkadaşlar bu soru ne biliyor musun? Grafik okumayı biliyor musun? Ali ve Hasan'ı beraber hesaplayalım. Ali buraya gelsin. Ali'yi hesapla. Arkadaşım bak Ali'nin maviden on altı tane, pembişten on altı tane, sarıdan da on altı tanesi var. Yani üç tane on altısı var değil mi? Yani toplamda kırk sekiz. Sen bunu on altı artı on altı artı on altı artı da yazabilirsin. Ama çarpmanın özelliği bu zaten. Geldik Hasan'ı hesaplayalım. Hasan'a bakalım arkadaşlar. Hasan sevgili arkadaşının mavişten on altı tane, Artı hop pembişlerden yirmi dört tane. Hop sarılardan da hop sekiz tane var. Topluyorum. Şu sonu sıfır olanları toplamayı ben çok severim. Bu arkadaş kırk, kırk sekiz oldu. Çok güzel. Arkadaşlar bunları toplayıver. Çünkü Ali Hasan'ın toplamları dedi. doksan altı. Sen şöyle bir köşede bekle. Sevgili Mehmet'e geldim. Mehmet'in bilye sayılarını bulalım. Sevgili Mehmet'in şeyi de burada, grafiği de. Mavişlerden yirmi tane var. Dedim ya, grafik okuyabiliyor musun? Pembişlerden hop yirmi sekiz tane var. Sarılardan Mehmet'in on iki tane var. Yine hiç affetmem. Bak birler basamağı sıfıra tamamlıyor. iki ile toplasam otuz, bir on daha var kırk. Burası kırk, hop altmış. Arkadaşlar sevgili Hasan'la Ali'nin doksan altı tane bilyesi var. Sevgili Mehmet'in de altmış tane var. Aralarındaki fark Kars'ın plaka işareti otuz altıdır. Mevzu kapanmıştır. sekiz ile devam. Aşağıda verilen kutuda renkleri dışında özdeş dokuz adet bilye bulunmaktadır. Görüyorum. Bu bilyelerin dördü mavi, beşi yeşil. Helal olsun, tam da çizmişler. Bu kutuya kutunun içindeki bilyelerle özdeş üç bilye daha eklendiğinde kutudan rastgele çekilen bir bilyenin yeşil olma olasılığı ile mavi olma olasılığı birbirine eşit oluyor. Buna göre kutuya eklenen bilyelerin renklerini aynı yazınız. Arkadaşlar mavi, yeşil. dört tane var, beş tane var. Toplamda kaç bilyemiz var? dokuz. Arkadaşlar şimdi ilave edeceğim. İlave ve sonrası. Sevgili arkadaşlar ilave sonrası kaç tane ekliyorum? üç tane ekliyorum. on iki tane olur. Sevgili arkadaşım kutuda iki tane bilye var. Toplamları on iki ise on ikinin yarısı mavidir. Yarısı da yeşildir, değil mi? Yarısı. on ikinin yarısı da böyle bulunur. E bu durumda arkadaşlar dörde iki tane mavi eklemem lazım. beşe de bir tane yeşil eklemem lazım. Mevzu kapanmıştır. Okey Tomento. Harika. Gelsin dokuz numara. dokuz diyor ki arkadaşlar. Bir sınıfta Türkçe ve matematik derslerinin yalnız birinden proje ödevi almış öğrencilerin olduğu bir gruptan rastgele bir öğrenci çekiliyor. Güzel. Sadece arkadaşlar Türkçe ve matematik. Yalnız birinden. Tamam. Bu öğrencinin matematik dersinden proje ödevi almış olasılığı, bak almış olma olasılığı yirmi üçte üçtür. üç bölü yirmi üç olduğuna göre matematik dersinden proje ödevi almamış olasılığı nedir? Arkadaşlar bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı her zaman birdir. Mesela Fenerbahçe'nin kazanma olasılığı yüzde doksan beş ise diğer takımın kazanma olasılığı yüzde beştir. Değil mi? Ha pardon, beraberlik de var değil mi? Basket maçı olsun, tamam. Baskette, gerçi baskette de beraberlik var ama uzatmaya gidiyor. Maç sonunda kazanma olasılığın mesela yüzde kırk sekiz ise diğer olasılığım tamamlayanı yüzde elli iki olur. Yani bire tamamlanır. Tamam mı? Ama hocam burada yüzde diyorsun. Arkadaşım bak kırk sekiz bölü yüz. Bu da elli iki bölü yüz. Oku bana yüzde kırk sekiz. Oku bana yüzde elli iki. Topla bunları. kırk iki elli sekiz yüz bölü yüz. Oku yüzde yüz. Böl bir. Gördün mü? bir olacak. Niye anlattım bunu? Çünkü arkadaşlar bütün olasılık yirmi üç bölü yirmi üçtür. Yani bu birdir. Eksi üç bölü yirmi üçü çıkartırsın. yirmi bölü yirmi üçtür. Mevzu kapanmıştır. Okay Tomento. Nefissimo. Let's go number ten and end of our test. Bir torbada renkleri dışında özdeş kırmızı ve mavi toplam yirmi beş top vardır. Kırmızı, mavi. Bu toplardan on beş tanesi mavidir. O zaman hemen buraya on tane kırmızı yaz değil mi arkadaşım? Çünkü yirmi beş var ya toplam. Bak hemen yazdık. on beşe on. Güzel. Bu olduğuna göre torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı yok. Daha neler yani. Bana sorduğun işe bak. Arkadaşlar olasılık neydi? Tüm durumlar, tüm durumlar ve istenen durum. İstenen de kırmızı. Aha da bu işte. Değil mi? Güzel. Sadeleşme yapalım. beşe böl iki, beşe böl beş, iki bölü beştir. Tamam mıyız? Tamam. Hatta gel biraz daha artistlik yapalım. Bu arkadaşı yirmi ile genişletsem ne olur? kırk bölü yüz yapar. Oku bana yüzde kırk. Az önce konuştuk ya. Harika. Anlaştık mı arkadaşlar? Nefissimo. Sevgili arkadaşlar, eke koyduğum testleri de unutma. Onları da çözmek senin hayrınadır. Nefis yardımları olur sana. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.